Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bu akşam işten biraz geç geldim ve evde olanlarla kendime ve kızım ve eşime aparatif bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Bugünkü menümüzde domates, bir de mantar var. Bunları karıştırıp güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. İddialı mıyım? Yani sayılır. Bakalım neler çıkacak, hep beraber izleyeceğiz. Evet, önce mantarlarımızı güzelce doğruyoruz. Çok usta sayılmam ama fena da sayılmam yani. Evet. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Ben bunları doğrarken biraz bekleyeceksiniz ama çok fazla beklemeyin diye, sıkılmayın diye. Şimdi videoyu durduracağım. Mantarlarımı doğradıktan sonra tekrar domatesleri doğrarken tekrar bir arada olacağız. Tamam? Hadi görüşürüz. Durduramadım lan. Evet, şimdi domatesleri doğramaya başlayacağım. Böyle küçük küp küp doğrayacağız. Evet. Güzelce. Tabii bunları doğramadan önce güzelce yıkadık. Mantarları kestim bu arada. Mantarların doğraması bitti. Şöyle göstereyim size. Güzelce. Şimdi onları bir araya getireceğiz bakalım. Yani umarım güzel bir şeyler çıkarırız. Daha önce yaptım bu arada. Bunları yapabiliyorum. Çok da güzel oluyor. Yani yiyenler çok da beğeniyorlar. Evet. Bizim bir kedimiz var evde şu an. <laughs> Geç geldiğim için biraz özlemiş beni. Kızım da onu içeri aldı. Evet. Domateslerimizi de güzelce doğruyoruz. Bu arada bugün farklı bir konsept deneyeyim dedim. Yani farklı bir şey denemek istedim. Tabii çeşitli videolar gelecek ama bu arada doğal hallerimizi de çekelim istedim. Sonuçta hepimiz çalışıyoruz. Eve geç geliyoruz. Zaman zaman hazır bir şeyler bulamıyoruz. Ve geç geldiğimize rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çalışan insanlarız sonuçta. Hepimiz de. Evet, şimdi bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Teflon bir tavamız var. Altını yakıyoruz.
Evet. Sıvı yağ. Oğlum merhaba. Gel merhaba de izleyicilerimize gel. Gel bakalım. Gel bakalım merhaba diyelim. Gel birlikte merhaba diyelim. Merhaba diyelim gel. Evet. Kedimiz burada. <laughs> Çok ısrar etti. Merhaba dedirttim size. Evet. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Evet. Ellerimizi güzelce yıkadık. Aynen öyle. Şimdi çöpümüzü de atalım. Evet. Tavamıza bir miktar sıvı yağ koyacağız. Soğan, tabii doğranmış soğan. Doğranmış soğanla birlikte pembeleşinceye kadar. Önce yağımızı kızdırıyoruz. Yani en azından öyle öğrendik yani. Yağımızı kızdırıyoruz ve içerisine, tabii şimdi biraz da pratik olması adına doğranmış soğan deniyorum. Yani şöyle sadece soğanı göstermek adına doğranmış soğan yapıyorum. Onunla yapmaya çalışıyorum. Çünkü hani soğan hem bu saatten sonra birazcık eziyet yani açıkçası. Evet. Küçük bir tahta kaşık. Küçük bir tahta kaşık kullanıyorum. Evet. Dondurucudan çıkmış tabii birazcık şey. Yeteri kadar. Yeteri kadar soğan koyduğunuzdan emin olalım. Biraz daha koyalım. Evet, her şeyin lezzeti soğan. Tabii hazırlıksız olduğu için evdekilerle yetiniyoruz. Eğer birazcık daha vaktim olsaydı, marketlere yetişebilseydim en azından sivri biber alacaktım. Sivri biber de çok yakışır.
Merhaba kızım, gelmek ister misin? Merhaba demek ister misin? Tamam, sen bilirsin. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım.
Görün istersen.
Merhabalar. Şöyle. <laughs> Merhaba. Şimdi domatese giriyor orada.
Evet.
Babamın spesiyelini yapıyor şu an baba.
Evet. Biraz mantar sote yapacağım ama kızım sivri biber almamışım, yani biber almamışım. Sadece domates, mantar ve soğanla yapmaya çalışacağım. Çok güzel olacak umarım. Tabii yanında baharatlar da olacak. Baharatlar yemeklerin vazgeçilmezi.
Evet. Biz de ailecek baharatları çok severiz arkadaşlar. Özellikle babam.
Aynen.
Yani makarnanın üstüne bile <laughs> her şeyi atıyor. Mantarları doğradım. Şeyleri, soğanları, domates.
Evet, mantarları doğradım kızım. Şu an soğanı yakma işlemini yapıyorum. Pembeleşinceye kadar soğan sıvı yağın içerisinde birazcık bekleyecek.
Kavruldu.
Kavuracağız. Evet, aynen öyle kızım. Hafta sonu neredeyiz peki? Hafta sonu neredeyiz kızım?
Neredeyiz? Adada.
Neredeyiz? Hafta sonu adalara gidiyoruz.
Evet.
Evet, aynen öyle.
O yüzden çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Adalarda da aynen adalarda da güzel videolar çekeceğiz.
Özür dilerim.
Kızımla birlikte belki yarışmalar yapacağız.
Evet.
Eşim de belki görünecek size.
<laughs> Ailecek güzel videolar çekmeyi planlıyoruz.
Aynen öyle. Hafta sonu adalardayız yani. Kaç tanesini dolaşacağız bilmiyorum.
Evet. <laughs> Size güzel kaliteli videolar atmaya çalışacağız orada.
Aynen öyle. Papi'yi gösterdim az önce izleyicilere, evet.
Aa.
Şöyle aspiratörümüzü açalım. Evet, bahsettiğim gibi videonun başında da bugün mesaiden biraz geç geldim. Dolayısıyla hafta sonuna bir gün kala mutfağı bugün ben ele geçirmek istedim.
<laughs>
Bir şeyler yapmak istedim. Umarım güzel olur. Bahsettiğim gibi daha önce yaptım bunları. Eşim de kızım da çok sevdi.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
Siz de evde hani yapabilirsiniz. Şu an hani biber eksik.
Şimdi evet. Yani işte evde olanlarla dedim.
Evet.
Yani evde olanlarla, yani ev hali, kusurumuza bakmayacaksınız artık.
<laughs>
Şimdi birazcık daha isterseniz zaman kaybı olmasın, siz de çok sıkılmayın diye. Sonuçta şununla şunları bir araya getireceğim. Başka bir şey kalmadı. Bir de soğanımız var. Hepsini bir araya getirdikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi birleştirdik. Birazcık göz kararı tuz ve köri atacağım. Yakışacağını düşünüyorum körinin de. Evet. Birazcık da köri atacağım. Evet.
Şimdi harmanlıyoruz arkadaşlar.
Evet, şu an harmanlıyoruz. Gel kızım sen de.
Merhaba. Bu da ev halim arkadaşlar.
Evet. Bir önceki videomuzda Asya ile tanışmıştınız zaten.
Evet.
Bu arada Asya'nın geçen oyundan bir cezası var. Onu da unutmuş değilim. Hafta sonu ödeşeceğiz.
Ödeşeceğiz bakalım. Aklımda güzel planlar var arkadaşlar.
Şimdi domatesi, soğanı ve mantarımızı bir araya getirdik. Şöyle bir şey çıktı şimdilik. Şimdi bunu mantar suyunu çekene kadar ocakta çok da harlı bir ateş olmamak kaydıyla pişirmeye bırakıyoruz. Evet. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Kapak nerede? Kapağı nereye koydum? Yes, kapağı buldum.
Burada.
Evet. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve ocağımızın altını biraz kıstıktan sonra pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra görüşüyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz bir taraftan olurken bir karpuz aldık. Şansımızı denedik. Bakalım ne olacak. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bütün söylenilenlere uydum. İşte ucu, ne bileyim, burası kuru olması lazım. Birazcık sarartı olması lazım. Yamuk olması lazım. Organik bir karpuz olduğunu düşünüyorum. Bakalım, keseceğiz şimdi.
Bakalım nasıl çıkacak.
Oo, wow, süper. Kütür kütür, duydunuz mu arkadaşlar?
Ayt.
Gerçekten buradan çok kütürtü sesi geldi.
Bence güzel bir karpuz.
Bence de güzel gözüküyor. Ben tutayım mı?
Bence güzel bir karpuz. Evet. Hoppa Asya.
Tadımlık ilk bana veriliyor.
Bence burayı tatmalısın. Evet, al bakalım. Suyunu istersen dökmemek adına lavaboda suyunu akıt. Ondan sonra bence yemelisin.
Tamamdır.
Evet. Of, kütür kütür ya. Bu kadar güzel karpuz olur mu? Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Akşam vakti. Gerçi Ramazan'da değiliz. Oo, çok güzel. Vallahi çok güzel ya.
Eğer arkadaşlar canı çekenler varsa gerçekten özür diliyoruz.
Şuraya bak. Oo Asya. Bunu yemelisin.
Evet, tabağımı alayım, karpuz tabağı.
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hayvanlık edeceğim. Annene götür bakalım. Çok güzelmiş. Evet, karpuzun altı akıyor. İlla ki biliyorsunuzdur. Şimdi o akıntıyı önlemek adına tepside kesiyorum.
Geldim arkadaşlar.
Asya be, şu tabağı versene bu tarafa. Benim bu tarafıma versene kızım.
Tabii ki.
Ben şöyle geçeyim. Evet.
Arkadaşlar bu arada canı çekenler varsa gerçekten özür diliyoruz. Bugün size bugünkü
Ev hali diyelim.
yemek şeyimiz çekmek istedik.
Evet.
Yemekte <laughs> gibi. Bugün yemekte ne yiyoruz?
Annen ne yapıyor ya? Mutfağı bize bıraktı gitti vallahi ha.
<laughs>
Hatun kişi. Hatun kişi. Bıraktın bize mutfağa gittin yani. Mutfak bizde dedik tamam da bu kadar da değil yani.
Gerçekten karpuz güzelmiş arkadaşlar. Babamın seçtiği karpuzlar çok güzel oluyor. Çok güzel karpuz seçiyor kendisi de.
Aynen. Yani işte seçmeye çalışıyoruz. Bunu yemek olana kadar birazcık dolapta saklayacağız.
Ki buz gibi olsun.
Evet. Evet. Kızım şunu dolaba koyalım mı? Biraz daha keselim mi, yeter mi? Bir dilim daha keseyim mi?
Bir dilim daha kes babacığım.
Evet, bir dilim daha keselim. Karpuzu çok seviyoruz biz.
Çünkü yani her akşam karpuz oluyor. Ve gerçekten karpuzun yarısını bir akşamda yiyebiliyoruz arkadaşlar.
O şekilde bir karpuz sevdalısıyız. <laughs>
Aynen öyle. Evet. Şunu bir dolaba koyar mısın kızım?
Çok seviyoruz. Hı. Tabii ki.
Evet, güzel bir karpuz. Hadi bakalım. Sonra buraları toplayacağım.
Hop.
Çaktırmadan yiyelim.
Aldım. Kapandı.
Bir tane poşet. Ha.
Aldım babacığım.
Tezgahımı muhakkak temiz tutarım.
Babam özellikle mutfağa falan çok dikkat ediyor.
Ne yaparsam yapayım. Evet.
Çok temiz bir kişi.
Şimdilik bunları kenara koyuyorum. Sonra halledeceğim. Yemeğimize bakıyoruz. Yemeğimiz hala suyunu çekmemiş. Hadi bakalım, artık sofrada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da makarnamız vardı. Makarnayı da ısıtıyorum. Yemek oldu. Yani bize kadar, biz 3 kişilik küçük bir aileyiz. Çekirdek bir aileyiz. Şu an güzel bir mantar sote oldu. Yani şu, görebiliyor musunuz bilemiyorum tabii ama göstermeye çalışıyorum. Biraz eğebilirsin kızım. Şöyle. Eğebilirsin. Eğ birazcık daha bakalım. Evet. Güzel bir mantar sote. Yani işte bakalım. Çok lezzetli. Tadına baktım bu arada. İnanılmaz güzel. Efsane olmuş.
Kokusu da efsane.
Biraz da makarnamız var. Evet.
Kokusu da efsane.
Evet, kokusu da efsane. Bütün eve yayıldı. Bence bu kadar yeter herhalde bu akşam için. Bizimle birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ederiz. Umarım bundan sonraki videolarımızda çeşitli farklı videolar çekeceğiz. Bizimle birlikte olmaya devam edersiniz inşallah. Bizi beğenmeye, bize abone olmaya unutmayın.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.